İndirin şu iti. Gök bayrağın taşıyıcıları. Türkmenler. Bu kansızlarla, soysuz namussuzlarla savaşınızda yanınızdayız. Kıyamete kadar. Herkes şunu bilsin ki Kerkük Türktür, Türk kalacak. Kerkük Türktür, Türk kalacak. Yargılama mı yapıyordun lan?
Dinle beni.
Bu insanların ölüm emrini sen mi verdin?
Bak, itirafçı olurum.
Lan bu insanların ölüm emrini sen mi verdin?
Komutan bak, ben çok şey biliyorum. Ben konuşursam yer yerinden oynar. Ben çok şey biliyorum komutanım. Ben çok şey biliyorum.
Sen bir tek şey bileceksin lan. Sen bir tek şeyi bileceksin. Kerkük Türktür. Türk kalacak. Bunu bilmeyenin kafası kopar. Kerkük Türktür. Türk kalacak.
Kerkük Türktür, Türk kalacak.
Kerkük Türktür, Türk kalacak.